Uyum Kapı 12 yıldır Ordu'da iç kapı ve çelik kapı imalatıyla başlayıp tamamen çelik kapı imalatına dönmüş ve bölgedeki tek imalatçı olan bir çelik kapı imalatçısıdır. 27 tane personelimiz vardır burada imalat yapan. Bunun yanı sıra yine Kayseri'de başka bir firmamız daha var. Mobilya imalat üzerine daha çok işte dresuar, sehpa gibi ürünler yapan. Onlar ağırlıklı ihracat ve e-ticaret üzerine çalışıyorlar. Bu bölgede de Samsun ve Artvin arasına sahil şeridine ağırlıklı hitap ediyoruz ve bu bölgede hakim firma konumundayız şu anda Çelik Kapı grubunda. Birinci bizi ön plana çıkartacak şey hizmet kalitemiz. Çünkü bu bölgede olmamızın vermiş olduğu bir refleksimiz var bizim. Bizim diğerlerinden farklı olarak yapmış olduğumuz şey işte normal toptancı mantığıyla çalışmaya çalışıyoruz birazcık daha. Kendi sevkiyatımızı kendimiz yapıyoruz. Kendi ürünlerimizi kendimiz teslim ediyoruz. Bizim sektördeki en büyük sıkıntılardan biri nakliyedir ve insanlar nakliyede ürünlerin çok zarar görmesinden çok müzdariptir. Biz bu sıkıntıyı da ortadan kaldırmak için kendi sevkiyat grubumuzu oluşturduk. Ürün kalite grubumuzda da baktığınız zaman fiyat performans açısından bakıldığı zaman biz fiyat performans olarak yani fiyat ve kalite endeksinde gayet iyi bir yerdeyiz. Bu da doğal olarak bizi bölgede hakim firma haline getiriyor. İhracatımız da dönem dönem oluyor ama daha ağırlıklı iç pazara hitap etmeyi tercih ediyoruz. Çünkü iç pazarda ciddi bir açık var şu anda. Bizim son 2 senede yaşamış olduğumuz en büyük sıkıntılardan biri iç pazarda ürün kalitesinin çok düşmesi. Belli bir kalitenin üstünde ürün üreten firmaların hep dış pazara kaçıp iç pazarı çok boş bırakmaları ve iç pazarda da fiyatlarını yüksek tutmalarından kaynaklı bir sıkıntı var iç pazarında. Ya ürünler çok kalitesiz uygun fiyatlı ürünler ya da çok yüksek fiyatlı oluyor kaliteli ürünler. Yani biz de bu noktada işte devreye girip genel ağırlıklı iç pazardaki bu ihtiyacı karşılayıp buradan da tabii ki hepimizin yaptığı şey gibi rant elde etmeye çalışıyoruz. Ürün farklılandırmakla alakalı birkaç çalışmamız var. Mesela dış iklim kapılarında şimdi piyasada pek kullanılmayan bir şeye geçtik. Dış iklim kapılarında genelde kompozit, işte saç ürünleri üzerine gidilirken biz fiber sement yüzeyler üzerine gittik. Hem daha tok, daha dolgun, işlenebilir ve daha dayanıklı bir ürün grubu. Bunun işte modellendirmesi falan kendimiz yaptık tamamen. Bunun üzerine gittik. İşte ürün modellendirmelerinde değişiklik yapmaya çalışıyoruz. Artık çünkü piyasada bizim grupta böyle kes yapıştır şeklindedir. Birisi bir şey çıkartırsa onu birisi kopyalar hep. Kopyala yapıştır mantığıyla gider. Biz de artık birazcık işi değiştirmek istiyoruz. Biraz farklılaştırmak istiyoruz. İşte bunun üzerine ürün tasarımları üzerinde modelleme çalışmaları yapıyoruz. Bunu güncel olarak sürekli yapıyoruz aslında. Yıllık ortalama 15.000 18.000 bandında ilerliyoruz. Yani bu tabii ki ürettiğimiz ürünlerle alakalı adetler değişiyor. Kimi ürünlerin günlük üretim kapasiteleri daha yüksek, kimilerinin daha düşük oluyor. 2024 yılı bizim için çok kötü geçmedi. Ama iyi geçti diyemem çünkü biz son 3 yılı her yıl en kötü ihtimalle %100 büyümeyle kapatıyorduk. Ama şöyle söyleyeyim, biz bu yıl geçen yılı anca yani karşılayacakmışız gibi gözüküyor. Çünkü piyasada çok ciddi bir daralma var. Mesela normalde biz proje bazlı Büyük firmalarla da çalışırız. Genelde bizim proje bağlantılarımızda firmalar bunu arsa sözleşmesini yaptığı zaman projesini onaylatıp bizden ürün bağlantılarını yaparlar. Sonra işte bir yıl sonra mı lazım? 15 ay sonra mı lazım? 24 ay sonra mı lazım? Sonra ürünlerini alırlar. Ama şu anda herkes bekliyor. Son 2 ay kala ürün alıyor. Çünkü finansal bir sıkıntı var piyasada. Gelecek için aslında firmamızı daha da büyütüp iki tık ileri taşımak istiyoruz aslında. Bölge genişletme yapmak istiyoruz. Sadece Ordu'da üretip sadece işte Samsun Artvin arası değil de iç kısımda işte Amasya, Tokat, Erzincan bu bölgeleri de katıp yani kendimizin rahat sevkiyatını yapıp rahat hizmet verebileceğimiz bölgelere taşmayı düşünüyoruz. Çoğu firma işte İstanbul, Ankara gibi büyük şehirlere gitmeyi planlarken biz kendi bölgemizi genişleterek direkt şu anda uyguladığımız sistemi daha geniş çaplı yapma planı içerisindeyiz. Bunun için işte planlarımız var. Eleman yetiştiriyoruz. İşte vardiyaya geçirip çift vardiya çalışmak gibi bir planımız var. Üretim kapasitemizi de bu şekilde ikiye katlayamasak bile en az 1,5'a katlayabileceğiz. Böyle planlarımız var. İşte seri imalatta bir farklı makineler deniyoruz. Bizim en büyük sorunumuz personel. Çünkü bizde vasıflı personel ihtiyacımız var. Kaynakçı hani diyoruz ya çok var. Yok. Çünkü bizde kaynatılan ürünlerin şeyi belli, inceliği belli. Dekoratif ürünler 1 milim, 1.2 milim, 1.5 milim gibi incelikteki ürünler kaynatılıyor. Bunları da kaynak yapıyorum diyen herkesin yapabileceği ürün grubu değil ve görselliği çok önemli. Öyle kaba kaynak hadi yaptım geçti değil, daha estetik yapılması gerekiyor. O yüzden işte lazer kaynağa geçmek istiyoruz ki performans daha iyi olsun, makineleşmeye biraz daha gidelim diye. O yüzden bizim personel sıkıntımız var. Makineleri kullanabilen personel burada bulamıyoruz. Kendimiz yetiştirmek zorundayız. Başka seçeneğimiz yok yani. Geçen yılda bütün makinelerimizi yeniledik. Önümüzdeki yıl şu anda test aşamasındayız. Lazer kaynak makinesine geçmeyi planlıyoruz ürün kalitesini artırmak için. Daha sonraki aşamada fırınımızı yenilemek istiyoruz. Daha büyük bir fırın ihtiyacımız var. Aslında en büyük ihtiyaçlarımızdan biri bizim alan, yere ihtiyacımız var. Orada da biz bunun sıkıntısını çok yaşıyoruz. Organize sanayi bölgemiz var fakat organize sanayi bölgemiz yeterli değil ve organize sanayi bölgemizin imalatçılardan çok daha ağırlıklı toptancılara hizmet veriyor. Bu da bizi aslında imalatçı olarak üzen noktalardan biri. Arsa değerleri organizeler için de şu anda biz düşündük. Çok pahalı, çok yüksek. Şunu açık söyleyebilirim. Geçen yıl biz bir plan yaptık. 2023 yılı içerisinde bir arsa almayı planladık. Arsanın maliyeti 10 milyon liraydı. Bunun üzerine 10 milyon lira da üzerine kuracağımız fabrika oluşuyor. 20 milyon lira gibi bir maliyet doğuyor bize. Bizim şimdi Kayseri'de de fabrikamız olduğu için oraya da yeni bir yere ihtiyacımız vardı. Oraya da kapasitesini büyütmek için. Benim burada 20 milyon liraya yapabileceğim fabrikayı orada yapılmış bitmiş haliyle 10 milyon liraya satın alındı. Yani organizelere bizim daha çok yatırım yapılması gerekiyor. Çok ciddi bir eksiğimiz var bu konuda. Biz de büyümek istiyoruz ama büyümek için öncelikle yerimizi büyütmemiz lazım. Çaba içerisindeyiz.